Adana depremi ne kadar biliyor musunuz? Hepiniz şok olacağınız bir rakam. Çevremdeki kafası kırıklara bir sorun bakayım. Mustafa Usta bin dokuz yüz doksan sekizde ormanın derinliklerine niye gitti? Diyecekler ya o gün işte biliyoruz Adana depremini ve ileride beni bir zalimler bir çember içerisine aldıklarında bütün dünya yük yüklenecek. Ne bir şey yapacaklar, ne yaptıracaklar. Dünya kendi kendine infilak edip ana fay hatları kırılmaya başlayacak. O gün ölümüne geliriz diyenler, biz onu ölüme terk ettik diyeceksiniz. Bunu yok ettiğiniz için bütün dünya yük yükleniyor, ah yükleniyor. Adana depremini anlatayım. Ceyhan'dan Adana, Pozantı, o Toros Dağları var ya, otobanın geçtiği yer, Ankara'ya kadar on nokta dokuz, on nokta yedi mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçen azap gelecek. Bakın. Ve Adana'daki fay hatlarının patlaması sonucu yayılan radyasyon etlerinizi kemiklerinize kadar eritip yok edecek ve buradaki radyasyon, çıkan radyasyon dünyayı yok etmeye yeter. Mukaddes kitabımız Kur'an'da geçiyor. Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap bu. Yani o insanların etleri kemiklerine kadar eriyor, yok oluyorlarsa Cenab-ı Allah'ın azabıyla o ahtır. Bunu yok ettiniz, işte Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Dinimizi kimse bilmiyor. İnanırsanız fasıklardan olursunuz. İnkar etseniz imanınız gider. Allah için ne yaptıysanız, ne bir şey yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Kendi kendinizi yok eden yamyamlarsınız. Adana C H P Belediye Başkanı Vali Bey'in verdiği izni iptal etti. Halbuki birçok kişi de kendisini uyardı. Bak Zeydan dedi, Zeydan Bey dedi, bu adam öyle göründüğü olduğuna bakmayın göründüğüne. Siirt Dilo'da inzivada çıkan bu adam, bununla kimi karşı karşıya getirirlerse direkt harcıyorlar dedi. Adam dedi ya benim terörle mücadele savcım var, terörle mücadele komiseri benim arkadaşım. Götürdü on trilyonu terörle mücadele savcısına verdi. Hem cezaevine girmemek için hem beni ortadan kaldırmak için. Ha bak az ileride çay ocağı var, beni pusuya da düşürdüler. Üç kuruş. Sizin ne olduğunuz belli değil ha. Pusuda kim vardı biliyor musun? M H P'liler vardı. Alperenler vardı. A K P'liler vardı. Valla P K K'lılar vardı. Emniyetten de FETÖ'cüler ordu halinde geldi. Buraya da parmak izi almaya gelmediniz. Bakın siz bunu yok ettikçe kendiniz yok olun. Çok mu kâr ettiniz? Çaldığınız, çırptığınızda Cenab-ı Allah sonunda hepinizi yedi kat yerin dibine katacak. Dünyayı verseler size yanınıza bir çift çorap götürüp kabrinize katıp götüremezsiniz. Ama Götüremeyeceğiniz bir şey için niçin o kadar ahı götürüyorsunuz da eşek gibi kabirde ağrıyorsunuz? Bu ne akıl işi ne mantık işi. Ya siz kendinizi sevmiyorsunuz, sevdiklerinizi sevmiyorsunuz, insanlığı sevmiyorsunuz. O zaman dünyaya niçin geldiniz? Önce ya aman kıyamet koparsa kopsun diyor. Bir küçücük sıkıntıda eşek gibi ağrıyorsun. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ah, niçin fedakarlık gösterdiğimi, niçin bu kadar koşturduğumu, yok olacak olan da sizsiniz, yok eden de sizsiniz. Yoksa bir insan acı çeke çeke bu kadar koşturur mu dünyalık için? Ölümden, ah bakın ayağım kopacak kalan kesecekler. Ya tamam da o kadar masum, o kadar öksüz, o kadar yetim. Ya zalimlerin yanında siz de gideceksiniz. Doğudaki deprem olayı bile. Arkadaş abi diyor sen ne yapıyorsun? Yemek paranı, ilaç paranı veriyorsun. Bu hasta halinle koşturuyorsun. Sabahlara kadar çalışıyorsun. Doğudaki depremi hepimiz biliyoruz. Dedim ya bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. O peygambere layık olmak kolay mı? Bir can gider geri gelmez ama dünya gider geri gelir. Ondan önce feryadı figan ettim, on tane Müslüman desteğe gelmediniz. Sonra ordular halinde koşuşturdunuz, gövde şov yaptınız. Allah için önceden kim ne yaptıysa onlar rahmani, sonra gidenler hepsi şeytani. Çoğu da çalmaya, çırpmaya, gelen o paraları gasp etmeye. Çünkü o, o paralar gasp edilmese o garibanlara şimdi bir ev yapılırdı.